Merhaba arkadaşlar. SPK tarafından son onaylanan halka arzımız Zeray GYO. Hap bilgiler, kaç kişi katılır, kaç lot dağıtım olur, biz ne kadar başvuru yapacağız, yedek akçemiz yeter mi gibi durumları çok konuştuk sizlerle. Yorumları konuştuk. Gelen olumlu olumsuz yorumlar var, sosyal medyadaki yorumlar var, İşte CEO'nun yaptığı açıklamalar var. Bunların hepsini konuştuk. Hani şöyle baktığımızda tamam, son iki halka arzımızda öyle güzel performansları göremedik. Güzel kazançlar elde edemedik. Hap bilgilerden sonra bir de şöyle bir full detaylı bilgilere bakalım değil mi? Nasıl bir şirketmiş bu Zeray GYO? Olumsuz yorumlar acaba gerçekten haklı mı? Şöyle ben kendimi çok küçülteyim. Çünkü büyük bir tablo. Daha önce de paylaştığım gibi. Zeray GYO halka arzı. ZERGY, bak şurayı yanlış yazmışız ya. ZERGY kısa kodu ile 10, 11, 12 Aralık. Bu hafta çarşamba, perşembe, cuma günü talep toplamalar yapılacak arkadaşlar. Sabah 9 ile akşam 16-18 arasında bakın bireysel eşit dağıtımlarda halka arz menüsünden başvuru yaptığımız zaman arkadaşlar akşam 4'ü geçirmeyin. Çarşambada, perşembede, cumada başvuru yaparsanız yani öğlen saatlerinde başvurunuzu yapın. Bazı bankalar, aracı kurumlar bu başvuruları erken kapatabiliyorlar. Ben yine hatırlatırım o gün geldiğinde. Arkadaşlar katılım endeksine uygun. Burası olumlu, güzel. Bakın yeşille de işaretledim. 13 TL fiyattan %20.07 iskontolu hali bu. Bakın iskontosuz hali 16.20 kuruştu. T1 T2 bakiye kullanılamaz. Yani aynı gün sattığınız hissenin parasıyla aynı gün içinde başvuru yapamazsınız. 2 gün beklemeniz lazım. Yani eğer çarşamba ya da perşembe günü başvuru yapacaksanız pazartesi veya salı günü başka bir hissenizi satıp nakit paranızın hesaba geçmiş olması lazım. Arkadaşlar BIST 30 hisseniz varsa, herhangi bir fonunuz varsa, döviz hesabınızda döviz varsa ve vadeli mevduat hesabınız varsa bunları teminat olarak gösterip başvuru yapabilirsiniz. Bakın burası da olumlu. Güzel. Hatta şöyle hemen şurayı da yeşil yapayım mı? Yani daha sonra tekrar bakarız. Şöyle şuradan yeşil nerede? Yeşil şurada ha. Yeşil yapı daha sonra bakarız yine. Bunu da olumlu olarak gösteririz. Halka arz menüsünden başvuru yapacağız. Yani tamamı eşit dağıtım gibi hisse alır gibi yapmayacağız. Halka arz menüsü var biliyorsunuz. Ben İş Bankası'ndan başvuru yapıyorum. Yatırımlar bölümünden ise hisselere gireceksiniz. Orada halka arz başvuru bölümü var. Oradan zaten Zeray GYO, ZERGY kısa kodunu görürsünüz. Bireysel eşit dağıtım olduğundan bahsetmiştik. Yurt içi bireysele %50 ayrılmış. O da 78 milyon 400 bin lot. Yurt içi kurumsala da %50 ayrılmış. 78 milyon 400 bin lot. Arkadaşlar herhangi bir yüksek başvuruya oransal dağıtım yok. Daha önceki halka arzlarımız gibi değil. Yarıya bölmüşler. Ve yurt içi, yurt dışı yok. Burası da güzel aslında.
Sermaye arttırımı 116 milyon lot, ortak satış varmış 40 milyon 800 bin lot. Toplamda 156 milyon 800 bin lot halka arz edilecek. Şirketin kasasına 1.41 milyar TL para girecek. Ortakların, yani yönetim kurulu başkanının, yani patronun cebine 517 milyon TL para girecek. Ama bu 517 milyon TL'yi güzel bir yerde kullanacak. Bakın onu da bahsedeceğim şimdi birazdan sizlerle. Piyasa değeri 8 milyar 138 milyon TL'ymiş. %25.05'i halka açık olacak halka arzdan sonra. 2 milyar 38 milyon TL para gelecekmiş halka arzdan. Bak burası da iyi. Ama işte gelecek parayı nerede kullanacaklar? Bakın çok hani sansasyonel demeyeyim ama çok olumsuz yorum şuradan geliyor. Gelen paranın %65-75'ini yüklenici firmalara hak ediş ödemeleri, yani taşeron firmalara, yani duvar ustasına, yani sıvacıya bunların hak ediş ödemesi yapılacakmış arkadaşlar. Şimdi çok kişi şunu soruyor. Ya halka arz olmasaydı bu ödemeleri nasıl yapacaktı? Halka arz onaylanmasaydı iflas mı edecekti? Ne olacaktı diye soran da çok tabii ki. %10'una kadarını finansal borçların ödenmesi varmış. Burası da olumsuz, kırmızıyla işaretledik. %20-30'unun yeni projelerin finansmanında kullanacaklarmış. Burası da güzel. %0'ı 5'i arasında işletme sermayesine kasaya koyacaklarmış arkadaşlar. Yine gelelim en canlı nokta. Sektör ortalamalarına karşılık FK ve piyasa defter değeri çok yüksek arkadaşlar. FK'sı 1255, piyasa defter değeri 865. Yani buraya bakmak lazım. Nasıl olacak? Şimdi 2023, 24, 25 3 çeyreğinde, 2025 3 çeyreğinde dönem varlıklar 4.2 milyar TL'den 5 milyara, oradan da 6.3 milyara gelmiş. Bak bu güzel. Duran varlıklar 560 milyondan 766 milyona, oradan da 817 milyona ulaşmış. Toplamda 4.7 milyar, 5.8 milyar, 7.1 milyar TL'lik toplam varlığı var arkadaşlar. Duran ve dönen. Borçlara bakalım mı? Burası biraz kırmızı. Kısa vadeli borçlar 2.2 milyardan 2.7 milyara, oradan da 1 milyara gelmiş bakın. Kısa vadeli son dönemde düşmüş, öyle söyleyelim. 2025'in 3 çeyreğinde, gerçi bu eğer halka arzdan sonra gelecek parayla ne yapacaklar? Biraz borç ödeyecekler ama yıl sonuna kadar son çeyreği de görmemiz lazım. Uzun vadeli borçlar 348 milyon TL'den 963 milyon TL'ye, oradan da 2.9 milyar TL'ye gelmiş, bir hayli yüksek uzun vadeli. Öz kaynağı 709 milyondan 850 milyona, oradan da 927 milyona gelmiş. Şimdi hasılat 2023'te görünmüyor. 2024'te 2.4 milyardan 2025 3 çeyreğinde 255 milyona düşmüş. Yıl sonunu göreceğiz. İple çekiyoruz. Esas faaliyet karı eksi 1.7 milyon. Bakın düşükmüş. Eksiymiş 2023'te. 2024'te 35 milyona gelmiş.
2025'te de 100 milyon olmuş şu an itibariyle. Dönem karı 133 milyonmuş 2023'te. 2024'te eksi 300 milyon. 2025'te de bu yıl eksi 228 milyona düşmüş. Öyle söyleyelim. Şimdi az önce söylediğimiz ortak satışının parası var diye 517 milyon TL. İşte arkadaşlar burası güzel. Sermaye artışıyla gelecek paranın %20'si. Yani şuradaki sermaye artırımı 116 milyon lot. Yani nerede o para? 1.41 milyar TL'nin %20'si. Bu bir. Ortak satışından gelecek brüt halka arz gelirinin %100'ü. Yani 517 milyonun hepsi 15 gün boyunca fiyat istikrarı sağlayıcı işlemlerde kullanılacakmış. Bak bu güzel. Al sana olumlu bir yön. Diyeceksiniz ki ya tamam Güney, gördük vakıf faktöründe de fiyat istikrar sağlayıcı işlemleri kapsamında geri alım yaptılar 3 gün boyunca. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Arz fiyatının altına sarktı. Ama sanki burada Zeray GYO'da öyle 3 gün 5 gün değil de 15 gün boyunca alınacak, geri alım yapılacak paranın hepsi 517 milyon artı %20 desek şurada. Neredeydi o? 1.41, 141, 300 desek 500, 800-900 milyon TL'lik bir paradan bahsediyoruz. 800-900 milyon TL'lik geri alım 15 gün boyunca yani güzel olabilir. Takip ederiz. Bir yıl boyunca bedelli bedelsiz sermaye artırımı yapılmayacak gibi işte standart prosedür, standart taahhütler var. Burası da iyi. Yani bu ortakları kastediyor. Yani bu işte ortağın, yönetim kurulu başkanının patronunu kastediyor, bizi değil. Konsorsiyum liderleri Ziraat Yatırım ve İntegral Yatırım konsorsiyum liderliğinde. Arkadaşlar şuradaki bankalardan, aracı kurumlardan görünüyor mu? Evet görünüyor. Şuradaki banka ve aracı kurumlardan başvuru yapabilirsiniz. Kırmızılardan başvuru yapamıyorsunuz. Onlar girmemişler. Burada en çok gözümüze çarpan da Ak Yatırım oldu. Ak Yatırım ne yazık ki bu halka arza katılmıyor. Şimdi bireysel yatırımcı, küçük yatırımcı Akbank'ı kullananlar giremeyecekler. Ne olacak? Yani ya gideceksiniz İş Bankası hesabınızdan başvuru yapacaksınız. Ya başka bir QNB hesabınızdan başvuru yapacaksınız. Ya da şuradaki aracı kurumlardan hesap açacaksınız kendinize. Başka bir bankadan hesabınız varsa bunlardan başvuru yapabilirsiniz. Ak Yatırım yok, Anadolu yok, Aktif yok, BTC yok, İCBC yok, Eliptik yok, Türkiye Finans Katılım, Katılım, Albaraka. Aslında bunların olması lazım. Katılıma uygun çünkü bu. Odea Bank yok, Vakıf Katılım, Kuveyt Türk Katılım yok. Gerçi bunların kendi bankaları var. Vakıf var değil mi? Vakıf var. Evet. Evet. Yani şu katılım bankaları. Ama kendi bankaları olduğu için bence başvuru yapılır arkadaşlar. Buna bakarız. Buna bakarız. Dediğimiz gibi full bilgilerde bence Talepler öyle beklendiği gibi düşük olmayacak. Öyle olumsuz yorumlar gibi olmayacak. Bence bir nebze olsun. Son halka arzlarımız kadar 500 bin 600 bin kadar bir katılım olacak arkadaşlar. 2000 TL'lik yedek akçenin de ben yeterli olacağını düşünüyorum. Talep biraz düşük kalırsa hani 3000 lira olabilir ama ben 3000 liraya da varacağını sanmıyorum. 2000 TL yedek akçe ayarlayalım bakalım. Buradan yine gelen bilgileri sizlerle paylaşmaya devam ederiz arkadaşlar. Görüşürüz tekrar.